Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok ferahlatıcı, çok kolay, çok pratik bir tatlı tarifi vereceğim. Birlikte limonlu tiramisu yapacağız. Bu tatlıyı yapmak gerçekten çok kolay ve limonlu olduğu için inanılmaz ferahlatıcı oluyor. Özellikle ağır bir akşam yemeğinin ardından muhteşem gider. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. Yarım su bardağı şekerim var, yarım bardak suyum var, yarım paket krema kullanıyorum, 100 mililitre ediyor. Bir paket labne kullanıyorum, o da 200 gram ediyor. 8 tane kedi dilim var, 1 yemek kaşığı limon suyum var, 1 yemek kaşığı kadar limon kabuğu rendesi var, 1,5 yemek kaşığı pudra şekeri kullanacağım, 1 çay kaşığı kadar vanilya özütü kullanacağım ve de biraz ahududu kullanacağım. Ben limonlu tiramisu yaparken ya ahududuyla yapıyorum ya da yeşil elma ile yapıyorum. İkisinin lezzetini limona çok yakıştırıyorum. Şimdi hemen ilk önce o kedi dillerimizi ıslatacağımız şerbeti yaparak işe başlayalım. Önümde bir tane sos tavası var. Onun altını açıyorum. Toz şekerimi içine alıyorum. Suyumu içine alıyorum. Onu da koyduk. Limon suyu ve de limon kabuğu rendesi. Şimdi bunların hepsini karıştırarak kaynama noktasına getireceğim. Bir 2-3 dakika kadar kaynatacağım. Ondan sonra şerbetimiz hazır olacak. Biz de kremasını yaparak devam edeceğiz. Şerbetim hazır. Şimdi onu daha hızlı soğuması için şöyle başka bir kaba alıyorum. Ki kedi dillerimize bunu batırdığımız zaman kedi dilleri dağılmasın diye. Ve de bir kenarda o bizi beklesin. Şimdi gelelim kremayı yapmaya. Kremayı yapmak da son derece kolay. Ben bir ayaklı mikser kullanıyorum ama el mikseriyle de rahatça yapabilirsiniz. İçine labnemi alıyorum. Yine her zaman gibi labne kullanırken tatlılarda suyunu çok fazla almamaya dikkat etmek de önemli. Dikkat etmek önemli, evet. İçine yarım paket kremamı alıyorum. 1,5 yemek kaşığı pudra şekeri alıyorum. Eğer evde pudra şekeri yoksa toz şekerle de olacaktır. Onu da ekledik. Ve de bir çay kaşığı kadar vanilya özütü koyuyorum. İsterseniz vanilin de kullanabilirsiniz. Eğer evinizde yapmak isterseniz vanilya özütünü, onun da videosu kanalımda var. Şimdi mikserimin ayağını kapatıyorum ve her şey iç içe geçip biraz da kabarıncaya kadar çırpıyorum. Kremam yaklaşık 3-4 dakika içinde hazır oldu. Şerbetim de o sırada biraz ılındı. Şimdi artık tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Ben bunu iki şekilde servis ediyorum. Ya şöyle bardaklarda servis ediyorum ya da şöyle normal bir tatlı tabağında servis ediyorum. Bugün zaten yaptığımız ölçüden 2 porsiyon çıkacak. Şimdi kedi dilinin bir tanesini elime alıyorum. Şöyle hazırladığımız limonlu şerbete batırıp çıkartıyorum. Ve de tabağımın üzerine alıyorum. Yine diğerini de şöyle batırdım. Ben labne peyniri kullandım ama tiramisu normalde mascarpone peyniriyle yapılır. İsterseniz mascarpone peyniriyle de yapabilirsiniz. Şöyle koydum. Diğer tiramisu videolarında hep labne ile yapılabilir mi diye sorular geldiği için bu sefer dedim ki bana da bir değişiklik olsun ve labne ile yapayım. Üzerine hazırladığım kremadan şöyle yayıyorum.
Şimdi tekrar kedi dili. Bu sefer 2 tane koyacağım. Tekrar krema. Ve de şu ahududularımdan üzerine yerleştiriyorum. İsterseniz arasına da koyabilirsiniz. Ben bunu da arasına koymadım. Şimdi bardakta arasına da koyacağım. Bunu buzdolabında bir 2 saat bekletirseniz çok daha güzel olur. Şimdi hemen bardağa yapalım. Yine kedi dilimi batırıyorum. Bu sefer artık onu ortadan ikiye böleceğim. Çünkü bardağıma sığmayacak. Şöyle bardağımın içine bir tanesini daha yarım olarak kullanacağım. Böyle koyuyorum. Kremadan bolca içine atıyorum. İçine bir kat ahududu koydum. Yine söylediğim gibi elma ile çok güzel olur. Çilekle denemedim ama çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Bunu batırmıştım zaten. Üzerine koyayım. Ve de kalan kedi dilimi de ikiye bölüp şöyle üzerine oturtuyorum. Tekrar krema koyuyorum. Bu bardaktaki biraz daha bol kremalı oldu. Ve de üzerine tekrar şöyle bolca meyvemi ekliyorum. Şimdi şurada kalan şerbetimiz var. O da boşa gitmesin. Ondan da üzerine şöyle döküyorum. Bu da inanılmaz güzel bir lezzet verecek. Yine tabaktakini de üzerine dökeyim. Ve tiramisu'muz hazır. Şimdi ben hemen tadacağım da hiç beklemeden tabaktakini tatmam daha kolay olacak. Onunla başlayalım. Bakalım tadı nasıl olmuş. Tabii bu biraz buzdolabında beklediği zaman kedi dili de o şerbeti iyice içine çekiyor. Ondan dolayı daha da yumuşak oluyor. Şöyle biraz da kremadan alayım bakalım. Şimdiden harika. 2 saat sonra nasıl olacak onu tahmin bile edemiyorum. Umarım siz de evinizde limonlu tiramisu yapmayı denersiniz. Gördüğünüz gibi çok zahmetsiz fakat çok şık bir tatlı. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.